Evet arkadaşlar merhaba, hayırlı günler arkadaşlar. Yine neredeyiz arkadaşlar? Aydın Nazilli
Haydarlı.
Haydarlı köyündeyiz arkadaşlar. Telefonu kapat. Haydarlı köyündeyiz arkadaşlar. Nasip olursa yine Süleyman abinin arazilerine baktık. Bu sefer de pesanesi var arkadaşlar. Pesanenin önüne su bakıyoruz nasip olursa. Bakalım dut ağacı bakır telde su aramaya devam arkadaşlar. Şimdi dut ağacıyla bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Bakın. Eğer su varsa dönecek. Yoksa dönmeyecek. Gidiyorum. Süleyman dayı, var mı su?
Yok.
Var mı?
Görünmüyor.
Bak. Her tarafta su var mı? Var mı?
Yok abi yok.
Heh. Bakalım biz nereye gidiyoruz? Şuraya gidelim bakalım. Var mı yok mu? Aha.
Orada var.
Bak burada döndü. Tekrar gidiyorum bak. Var mı bir şey? Yok.
Yok.
Her tarafta su var diyenler.
Sen ta öldü. Buradan takip et.
Bak.
Onu göstersin.
Bakın arkadaşlar. Şimdi bizim noktamız neresi? Alo. Bir tane buradan var dedik.
Abi dinamo yaptık gelelim diye yapıverelim diye.
Su damarı. Karşı dağdan gelen. Yaklaş Süleyman dayı. Bir tane buradan var abi. Ve bir tane buradan var. Bir tane de buradan var.
Bizim adamlar bana işte
Bizim noktamız burası.
ben sizin için yap, yaptıracağım mecburum diye.
Olur değil mi burası Süleyman dayı?
Olur olur mantıklı.
Bizim noktamız burası. Şimdi damarın genişliğini vereceğim sizlere. Damarın. Damar buradan başlıyor. Su damarın genişliğini vereceğim. Bak bu aradan başlıyor.
Evet.
Tık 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 tık. Buraya kadar. Kaç metre genişlik var?
Üç metre.
Şeyi böyle tut. Şimdi buradan şu ortada kalıyor mu?
Kalıyor.
Heh. Şimdi abi tut beni gene. Buradan başlıyor yine damar. Bak damar başlıyor, beni göster abi. Boşuna çekme damarı. Bak. Tam buraya kadar bak.
Dört metre.
üç dört metre genişlikte su damarı.
Evet.
İki gün videolar tamam sen iki gün
Şimdi şuradan bakalım kaç metrede.
gidiyoruz bir de bizim şey geçme
Süleyman dayı bana göster bak. Boşuna çekme videoyu.
Gösteriyor. Gösteriyor, boş değil.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi metrede bir giriş var.
Cumali arabasından Cengiz bırak İzmir olsun yine gidiyor. Süleyman abi ne yapalım mecburuz.
yirmi.
Ve buradan da var bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı metre.
On. On altı.
Şey var onlar Cezayir misafirliği geldiler.
Ha, burada bir tane var. bir, iki, üç, dört, beş.
Ondan korkuyorlar. Bir hafta zamanları
Bu da beş metre.
Beş.
Şimdi biz onlara bakmayacağız arkadaşlar.
Evet.
Yaklaşık yüz elli metre iniyoruz. yüz yüz elliden sonra sonuçlar belli olur ne oldu.
Abi ondan arabasının orada ocak sondaj yapan da belki onun arabasından gitmişler.
Noktamız burası. Şimdi
Oraya gitmişlerdi.
Bir de
Aramışlardır belki, belki o varın elin dediyse.
şöyle bakalım.
İsmail tamam yapalım dedi ya. Yapalım tamam sıkıntı yok dedi. Ya bizim dediler şey yapmıyor dedi.
Suyun gücüne. Noktamız doğru mu?
Var keren dedik diyor. Ben mecburum senin şey yaptım hani demiş.
Aynen bak nokta doğru. Süleyman dayı bana göster. Süleyman dayı.
Gösteriyor.
Heh.
Gösteriyor.
Bu da suyun
Çekiyor.
Ya çocuklar onu
gücü.
Çekiyorum seni.
ortağı bizim hayvanlar ya.
Bak.
Şöyle on lira fazla para girdi işte cebine ya. Bazı şeyler daha onlar toy.
Aşağısı mı güçlü bura mı?
Vur biraz daha fazla.
Heh.
Sen
Ne diyor? Bak bir tane de buradan var diyor bak.
Evet.
Ve buradan var mı? Bir tane de buradan var. Bak. Gidiyorum böyle. Ayrılıyorum buradan tekrar aynı noktaya geliyorum. Bir tane de buradan var dedik.
Evet.
Bu şekilde. Ama şurada yok.
Orada yok. Orada boş.
Anladın?
Üç mü bu, dört mü? Üç.
Dört tane su damarı.
Dört mü?
Sondaj buraya gidiyor.
Aynen.
Sondajın kazılacak olan nokta burası. Şimdi getir bakalım telefonu. Sana deneteceğim.
sesi.
Süleyman dayı. Geç. Geç bakalım Süleyman dayı. Yap bakalım hareketini olacak mı? Geri git. Gel. Yavaş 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 yavaş. Oluyor mu? He?
Oluyor.
<clears throat>
Suyu gösteriyor bu Hüseyin abi.
Sen böyle bu işte sucu olacaksın yalnız.
Ya arkadaş bu.
<laughs>
Ama ya, bundan sonra adam arama gerek yok bize la.
Bak bak. Hop.
Bu nasıl şey bu?
<laughs> Gördün mü? Yavaş kafa çarptıracaksın.
Ya on bir daha şey yarı da buna acele yok açıyorlar böyle oluyor.
Var mı bunda bir hile?
Abi bu iş var abi.
O bakıp bakıp açıyorlar. Bunlar böyle
Bir hile var mı bunda?
Yok.
bir yarı var mı?
He?
Suyu gösteriyor bu bunun hili.
He? Gel. Arkadaşlar da izlesin görsün.
Sen, sen iki gün sağlam yapısına bakıyor yapıyor.
Bak.
Bir de böyle bak.
Yeni sucumuz bundan sonra Süleyman Tuna.
Yaşa Süleyman dayı. <laughs>
Bilmem abi.
Mahalleden sonra
Süleyman abi arman gerek yok bundan sonra.
Süleyman.
bana bak beş tane de iş var dedim, onlar böyle bak yapmasın.
Gel. Hop.
Ay evet ya.
Ben de yaptım abi.
Hangisi kocaman?
Bunu biliyor abi.
Aşağı, aşağıda mı? Aşağısı mı kuvvetli bura mı?
Yok. Bu, bu su fazla abi.
Fazla mı?
Bu su fazla.
Heh. Sondajı nereye? Buraya mı yapacaksın aşağı mı?
Buraya.
Yapalım abi dedi.
İyi bakalım.
Sen
Videoları atacağım bana.
Çamköy'ün göbeğine.
önemli değil.
Hayır, sondajı, işte videoları atacağım su çıkınca.
Açım.
Paylaşırız değil mi? Heh, iyi.
Paylaşacağız abi. Çamköy'ün göbeğine bir pınar kazalım.
Heh. Neyse.
Yıllar, yıllar yılı susuz doğmuş Çamköy. Ee, iki bin yirmi beşte Allah'ın izniyle bir su kazalım.
Aynen alacağız suyu nasip olursa.
İnşallah.
Buraya dediğin gibi en kötü mal yüz elli, en yüksek iki yüz.
Evet.
iki yüze kadar git. En son iki yüze kadar git.
Noktamız burası. Dediğimiz gibi arkadaşlar. Süleyman abime hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler arkadaşlar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Gördüğünüz gibi köy burası. Saygılar.